Tamamen veya kısmen mali karakterde ve parayla ifade edilebilen işlemlere ait anlamlı, güvenilir bilgileri sağlayacak biçimde verilerin ilgili kaynaklardan toplanmasına, doğruluklarının saptanmasına, kaydedilmesine, tasnif edilmesine, raporlar halinde sunulmasına, analiz ve yorumlanmasına muhasebe denir. Muhasebe bir süreçtir. Bu süreç iki aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşama kaydetme aşaması, ikinci aşama ise belki bundan çok daha önemli olan analiz ve yorumlanma aşamasından oluşmaktadır. Bir işletmedeki değer hareketleri ve yapılan ticari işlemler işletmelerin yapılarına etki ederler. Ticari işlemler yapıldıkça işletmelerin sahip olduğu ekonomik değerler şekil değiştirirler. Ticari işlemler etkileri bakımından sonuç meydana getirmeyen ticari işlemler ve sonuç meydana getiren ticari işlemler olmak üzere bir ayrıma tabi tutulurlar. Sonuç meydana getirmeyen ticari işlemler işletmenin iç yapısında herhangi bir değişikliğe yol açmazken, sonuç meydana getiren ticari işlemler iç yapıda diğer bir ifadeyle işletmenin öz varlıklarında değişiklik meydana getirirler. Her iki işlem grubunun işletme üzerindeki etkileri muhasebe temel denklemi yardımıyla izlenebilir. Muhasebe temel denklemi. Bu denklem bir işletmenin herhangi bir andaki kesitidir. Diğer bir ifadeyle işletmenin para birimleri itibariyle o andaki mali durumunu gösterir. Muhasebe temel denklemi basitçe aktifler ve pasiflerin eşitliği ile ifade edilir. Denklemin aktif tarafı hazırlandığı tarihte işletmenin sahip olduğu ekonomik değerleri, o anda sahip oldukları varlıkları, diğer bir ifadeyle mevcutlarını ve alacaklarını gösterirken, işletmenin aktif tarafına bu yüzden ekonomik yapı ismi de verilmektedir. Denklemin sağ tarafı, pasif tarafı ise işletmenin sahip olduğu ekonomik değerlerin mali kaynaklarını ve sahiplerini belirler. Bu açıdan denklemin sağ yanına mali yapı ya da hukuki yapı ismi verilmektedir. Bir işletmeyi gözünüz önüne getirin arkadaşlarım. Faaliyetlerini yürütebilmesi için bazı şeylere ihtiyaç duymaktadır. Mesela kasasında parası olması lazım, ambarında malı olması lazım. Şayet bir üretim işletmesi ise makinesi, teçhizatı, Bir oltusunda demirbaşları, arazisi, arsası gibi iktisadi kıymetleri olması lazım. Bu iktisadi kıymetlere biz varlıklar ismini veriyoruz. Varlıklar, mevcutlar ve daha sonra elde edilecek olan iktisadi kıymetler alacaklar olmak üzere ikiye ayrılır. Alacaklar da kategorize edilirse senetli alacaklar ya da senetsiz alacaklar ya da kısa vadeli alacak ve uzun vadeli alacak olmak üzere bir tasnife tabi tutulabilir. Kısa vadeli alacaklar, vadesi bir yılı aşmayan alacaklar, uzun vadeli alacaklar da vadesi bir yılı aşan alacaklar olmak üzere ikiye ayrılırlar. Aynı şekilde işletmenin pasif tarafı, diğer bir ifadeyle mali yapısı ya da hukuki yapısı da sermaye ve borçlardan oluşmaktadır. Günlük dilde biz sermayeyi parayla karıştırıyoruz arkadaşlarım. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu: sermaye işletme sahipleri tarafından işletmeye getirilen ve parayla ifade edilebilen iktisadi kıymetlere verilen isimdir. Bir iktisadi kıymetin sermaye kategorisinde yer alabilmesi için parayla ifade edilebilmesi ve işletme sahipleri tarafından işletmeye getirilmesi gerekmektedir. Pasif tarafın bir diğer kısmı da borçlardır. Borçlar aynı alacaklarda olduğu gibi senetli borçlar, senetsiz borçlar, uzun vadeli borçlar ve kısa vadeli borçlar olmak üzere ikiye ayrılabilir. Uzun vadesi borçlar, vadesi bir yılı aşan borçlar, kısa vadeli borçlar da vadesi bir yılı aşmayan borçlar olmak üzere tasnif edilebilir. Bu durumda arkadaşlarım aktifler eşittir pasifler olarak ifade edilen muhasebe temel denklemimiz mevcutlar artı alacaklar eşittir sermaye artı borçlar şeklinde ifade edilecektir. Muhasebe temel denklemi yardımıyla bir işletmenin ticari faaliyetleri izlenebilir. Ancak işletmenin faaliyet hacminin küçük olması, konusunun dar olması, günlük işlem sayısının az olması gerekmektedir. Bununla ilgili hemen bir örnek yapalım. Örnek şu olsun. Ahmet Bey ve Mehmet Bey gerekli yasal formaliteleri yerine getirdikten sonra 20.000 Türk lirası sermayeli bir şirket kurmaya karar vermişlerdir.
Ahmet Bey 10.000 Türk lirası nakit, Mehmet Bey de 10.000 Türk liralık ticari malı sermaye olarak işletmeye getirmiştir. Arkadaşlar biraz evvel bir tanım yapmıştık. Hatırlayın, sermaye işletme sahipleri tarafından işletmeye getirilen ve parayla ifade edilebilen iktisadi kıymetlerdir. Sermaye nakit para olabileceği gibi ticari mal, arazi, arsa, alacak senetleri, taşıt araçları gibi iktisadi kıymetler olarak da yer alabilir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken nokta parayla ifade edilebiliyor olmasıdır. Dolayısıyla muhasebe temel denklemimiz şu şekli alacak. Kasamızda 10.000 lira var. Ticari mallarımız 10.000 lira. Toplam işletme sahipleri işletmeye 20.000 liralık sermaye getirmiştir. Toplam sermayemiz de 20.000 lira olarak belirlenecektir. Devam edelim örneğimize. Ahmet Bey ve Mehmet Bey aralarında anlaşarak Cevdet Bey'i de ortak olarak almaya karar vermişlerdir. Cevdet Bey 10.000 Türk liralık taşıt aracını işletmeye sermaye olarak getirecektir. Dolayısıyla muhasebeden temel denklemimiz şu şekilde olacak. Kasamızda 10.000 lira paramız vardı. Ticari mallarımız 10.000 lira değişmedi. Artı aktif tarafımızda taşıt araçları 10.000 lira olarak girdi. Toplam varlıklarımızda bir artış oldu. İşletme sahipleri olan Ahmet Bey, Mehmet Bey ve Cevdet Bey toplam 30.000 liralık iktisadi kıymeti, ki bu iktisadi kıymetin 10.000 liralık kısmı nakit para, 10.000 liralık kısmı ticari mal, 10.000 liralık kısmı da taşıt aracı olarak belirlenmişti. Sermaye olarak getirdiler. İşletmenin toplam sermayesi 30.000 lira olarak belirlenmiştir. İşletme bankadan 20.000 Türk lirası kredi almıştır. Yani bankaya borçlanmıştır. Biraz evvel kasamızda 10.000 liramız vardı. Arkadaşlarım hemen dikkat edelim. Bakın 10.000 lira paramız vardı. 20.000 lira borç alındığına göre kasamızda toplam artık 30.000 liramız olacaktır. Ticari mallarımızda herhangi bir değişiklik yok. Taşıt aracımızda herhangi bir değişiklik yok. Sermayemiz 30.000 lira. Niye 30.000 lira? Çünkü işletme sahibi Ahmet Bey, Mehmet Bey, Cevdet Bey 30.000 liralık iktisadi kıymeti işletmeye getirmişti. 20.000 lira da bankadan kredi aldılar. İşletmenin bankalara olan borcu da 20.000 lira. Toplam pasifler Diğer bir ifadeyle arkadaşlarım mali taraf, diğer bir ifadeyle hukuki yapı 50 bin liradır. Toplam aktiflerimiz, dikkat edin, 50 bin lira. Bu 50 bin liranın 30 bin liralık kısmı işletme sahipleri tarafından işletmeye getirilmiş, 20 bin liralık kısmı da işletme sahipleri borçlanmak suretiyle işletmeye getirmiştir. Dördüncü örneğimiz, işletme 5000 Türk lirasını peşin bedelle mal satın almıştır. Dolayısıyla 5000 liralık mal satın aldığına göre işletmenin kasasında başlangıçta 30 bin liramız vardı. 5000 liralık mal aldığına göre kasamızda artık 25 bin lira para kalmıştır. Ticari mallarımız 10 bin liraydı. 5000 liralık mal aldığımıza göre ticari mallarımız 15 bin liraya çıktı. Taşıt araçlarımızda herhangi bir değişiklik yok. Sermayemiz 30 bin lira, banka kredileri de 20 bin.